Bir tane güler misin? <laughs> Bir tane de öpücük atar mısın? Öpücüklü bay bay atar mısın bir tane de? Teşekkür ederim. Ay. Herkese selamlar arkadaşlar. Sanırım iki, iki buçuk aydır, üç aya yakındır ya da e, buralarda yokum. E, sebebini vesaire konuşuruz sonra. Şu an ama vlog çekmek istedim. Dün soru cevap yaptım Instagram'da. Çok vlog isteyen oldu. Gerçekten ben bu kadar e, yokluğumun e, fark edileceğini düşünmemiştim. E, ben de bugün öyle bir vlog başlattım. Umarım tabii ki devamını getirebilirim. Şimdi de e, Yaman Ali öğlen uykusundan uyandı. Saat kaç? üçü on geçiyor. Giyindik ve dışarıya çıkıyoruz. Vallahi bir garip oldum kamerayı elime alınca. üç aydır çünkü video çekmiyorum. Neyse şimdi gidelim. Yemek vesaire yiyelim. Biraz gezelim, tozalım. Ee, oralarda size çekerim inşallah. Tripodumu bulamadım. İnşallah onu bulabilirim. Edit yapmayı unuttum. Akşam bir pratik yapmam lazım. Şu an çünkü bilgisayardan yaptığım için telefondan yapmıyorum. Oradan beceremezsem telefondan yaparım. Bakalım A V M'de görüşürüz o zaman. Yaman Ali Bey. Yaman Ali Bey. Pas vermiyorsun.
Anne, anne bir şey diyor.
Piş piş. Merhaba. Oğlum heyecanlansana sen de, üç ay sonra video çekiyorum. Evet şimdi Vadi İstanbul'a geldik. Her zamanki gibi başka bir A V M bilmiyoruz biz. <laughs>
Bu sefer otoparkın yan tarafındayız. P iki sarı otoparktayız.
Peki sarı. Aa, park ettiğin şeye baktım numaraya.
Ben farkında değilim ki sen.
<laughs> Neyse orayı keserim tamam.
Unutursun falan da.
Bu arada dün bana zayıf diyenler utanır mı bilmem. Göbeğime bak.
Hmm, pantolon yapmış.
Bana zayıf dediler. Şöyle göbeğimi çekeyim. Burada mı iniyoruz?
Selam arkadaşlar.
Geliyor anneciğim, baba da geliyor. Bekle.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Evet, herkese hello. Dün e, videoya devam edemedim tabii ki de. E, iki yaşında bir çocuğunuz varsa hayat gerçekten çok zor olabiliyor. Şimdi şu anda saat dört arkadaşlar ve Yaman Ali yeni uyudu. E, bugün uyumak istemedi çok uykusu olduğu halde. Ben de öyle çok zorlamadım çünkü baktım ki sinir sistemim çöküyor. Annem de dedi hadi gel bir tur atalım, markete falan gidelim. O da o sırada uyursa uyur dedi ve zaten arabada turlarken de uyudu. Şimdi annemlere yatırdım onu. Ben de oraya ineceğim, orada yemek yiyeceğiz. Ben de eve Yaman Ali battaniye krizi tutmasın diye battaniyesini almaya geldim. Bir de bilgisayarımı alacağım. Ah, yine yine bir e, çekemediğim vlog arkadaşlar yani. İşte ben boşuna bırakmadım YouTube'u. <laughs> Neyse size evin yeni şeklini falan gösterecektim aslında. Oturma odasına değişiklik yaptım. Saçımın rengine bakın. Ee, artık sonra göstereceğim onları, yapacak bir şeyim yok. Ay. Yaman Ali uyurken belki ben yukarıya çıkarım. O sırada e, size gösteririm bakalım. Ben şimdi annemlere iniyorum. Denizde dalga, günaydın abla. Saatlerim şu an on iki falan. Bugün günlerden çarşamba. Ee, ben annemler dedim kahvaltıyı oraya inmiştim. Şimdi de poğaça yapmaya karar verdik. Bir çay menüsü hazırlayacağız böyle öğleden sonrası için. Ee, hamuru yoğuracaktım annemlerde de maya kalmamış. Maya almaya geldim. İnşallah bizde vardır. Aa, biz televizyonu da açık bırakmışız kız. Neyse. Hadi inelim bir poğaça yapalım arkadaşlar. En son kaç ay önce yaptığım inanın ki hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, ben evde bir temizlik yaptım. Bir temizlik yaptım geçen hafta. Bazanın altı, çamaşır makinesi yanında bir tane dört kapak dolabım var biliyorsunuz, o falan. Hepsini boşalttım. Bizim hemen burada dış kapının yanında bir depo alanımız var. Oraya fazlalıkları koydum. Atılacakları attım, <laughs> verilecekleri verdim. Ve televizyonumuz kırıldı. Yaman Ali sağ olsun televizyonumuzu kırdı arkadaşlar. Şu anda tamirde ama e, yeni televizyon alacağız. Onu büyük ihtimal kullanmayacağız. Öyle düşünüyoruz şu anda. E, onun orası çıkacak yani şu anda. Henüz çıkarmadık. Şimdi şöyle şeyden de kameradan da geniş açı alamıyorum ama evin şeklini hatırlıyorsunuz. Bu üçlüler böyle karşılıklıydı. Konsol buradaydı. E, ben konsolu bu tarafa aldım. Zaten aslında e, televizyon bağlantılarının falan olduğu priz burada. Konsolu buraya aldım. Buraya işte yeni televizyonumuzu takacağız. E, böyle daha güzel oldu. Burada oyuncak dolabı var. Bu üçlerimiz burada. Berjerlerim de yine camın önünde. Zaten e, mobilya bakıyorum. Yeni mobilya alacağız. Koltuk takımı değişecek. E, bu konsol değişir mi bilmiyorum. Kararsız, kararsızım. Bunu boyayabilirim de. E, ona karar veremedim. İşte yemek masam gidiyor. Buradaki konsolum gidiyor. E, yemek masası ve koltuk takımı alacağım kısacası. Şu an araştırma içerisindeyim. Çok acele etmek istemiyorum. Böyle içime sine sine almak istiyorum. Bir de koltuk takımımı köşe takım, yani köşe koltuk mu alayım ona karar veremedim. Ee, bir tane aklımda köşe model var. Bir tane de koltuk takımı var beğendiğim. Artık en son karar vereceğim. O ikisi arasında git geldeyim. Bir de üç tane de masa ve sandalye modeli beğendim. Ona da henüz karar veremedim. O yüzden de böyle ağırdan alıyorum biraz arkadaşlar. Acele etmiyorum. Şimdilik evin düzeni böyle oldu. Böyle daha ferah oldu gibi geldi. Bilmiyorum ama bakalım şu anlık böyle beğendik. Zaten yeni koltuk takımı alırsam da aynı bu düzende kuracağım. E, köşe koltuk alırsam da eğer köşe koltuğumu yine böyle koyacağım. Buraya da aldığım masayı koyacağım. Zaten yuvarlak masa almayı düşünüyorum. Buraya da yuvarlak masayı koyacağım. Onda da kararsızım. Çünkü mutfağa uzak olsun istemiyorum. Ama mutfakta da bir masam var şu anda küçük. Bizi idare eder mutfakta yiyeceğimiz zaman vesaire diye düşünüyorum. Bilmiyorum böyle nasıl olmuş sizce? Ee, bakalım yeni koltuk alırsam falan bu ünitenin arkası falan da değişecek. Farklı planlarım var. Dediğim gibi ama ağırdan alıyorum. Yavaş yavaş tam istediğim gibi yapmak istiyorum. Çünkü evlenirken bunları böyle aceleyle almıştık biraz. O yüzden de şimdi içime sinsin istiyorum ve biraz bekliyorum. Yorumlara yazın bakalım nasıl olmuş sizce. Poğaçayı da fırına sürdüm. Kabarıyorlar. Küçük bir tepsim daha var. Bakalım.
Öyle komşularımız vesaire gelecek dedik. Bugün de biz de toplanalım. Genelde annemlerde veya onlarda toplanıyoruz. Bugün de dedim biz de toplanalım. Öyle işte poğaça. Ee, annem kısır yapıyor. Ondan sonracığıma bisküvi pastası var. Mert gelirken tatlı alacakmış bize. Yanında da böyle kahvaltılık tarzı falan. Yani her mahallede vardır böyle dört beş çayı kahvaltı yapan komşularla. Biz de öyleyiz genelde. Öyle. Şimdi Yaman Ali uyuyor. Onun uyanmasını bekliyorum. Uyanınca da şöyle bir üstümü falan değiştiririm. Oğluşumu özlediniz mi bu arada? <laughs> Ve size bir şey soracağım. Bana lütfen yardım edin. Bu masa evet yabancıya gitmeyecek. Annemlere gidecek ama böyle de vermek istemiyorum. Benim masamın şöyle bir sorunu var. Üstüne bir şey koyduğunuz zaman böyle boyası geçiyor arkadaşlar. Geçen gün de ekmek almıştım. Ekmeğe sarılan kağıdın boyası geçmiş. İşte mesela bakın burada tarihler falan. Çamaşır suyuyla çıkmadı. Neyle çıkartabilirim? Gerçekten çok üzüldüm. Eğer bildiğiniz bir şey varsa lütfen yardım edin. Bunu nasıl çıkaracağım? Evet, şimdi tipimin kusuruna bakmayın arkadaşlarım. Ee, şimdi YouTube'u niye bıraktığımla alakalı e, çok soru geliyordu. Gerçekten çok soru geliyordu. Ben bu kadar e, fark edileceğini ve ay, bu arada saçlarımın rengine bakar mısınız? Kırmızı kırmızı akıyor ya, ucu garip duruyor. Bu hafta saçlarımı boyatacağım ve kestireceğim. Çünkü saçımın uçları çok kötü oldu. Böyle gerçekten pişmaniye gibi şu anda. E, hafta sonu büyük ihtimal cumartesi günü giderim. Şu saçlarımı bir kestiririm. E, bir de siyah boyatırım. Aslında kahverengi de yapmak istiyorum. Sizce buna kahverengi yakışır mı? Şöyle hani kahve tonlarda aralarda böyle bu tarz ışıltılar falan olsa onu da mutlaka yazın, merak ediyorum. Ona göre belki kahverengi de yaptırabilirim. Şu an net bir şey yok aklımda ama siyah ve kahverengi arasında gidip geliyorum. Neyse. Şimdi YouTube bırakmam hakkında bazı teoriler <laughs> geliştirdiniz. Ee, ama arkadaşlar Instagram'da birkaç defa açıklamasını yaptım. Canlı yayınlarda yaptım. Hmm, çok sıkıldım. Yani gerçekten YouTube'dan çok sıkıldım bir ara. Ve beni çok zorluyordu Yaman Ali ile birlikte. Yaman Ali böyle iki yaşına doğru gerçekten tanıyamadığımız bir çocuğa e, dönüştü. Beni çok çok zorluyor. Özellikle şu son iki haftadır feci şekilde zorluyor. E, psikolojim alt üst diyebilirim sizlere. O yüzden de YouTube bırakmak istedim. Çünkü sıkıldım, yetişemiyorum. Yani ne Instagram'a yetişebiliyorum, ne YouTube'a yetişebiliyorum, ne Yaman Ali'ye yetişebiliyorum, ne evin işlerine yetişebiliyorum, ne kendime, arkadaşlarımla görüşmüyorum bile. Ee, biliyorsunuz ki butik işimiz vardı, ona yetişemiyorum yani. Bir türlü hiçbir şey yetişemiyorum. O yüzden de biraz ara vermek istedim. İyi de geldi bana. Ee, çünkü edit yapmak çok uzun sürüyor arkadaşlar. Akşamları Yaman Ali böyle dokuz dokuz buçuk gibi uyuyor. Sonra ben işte evin dağınıklığını topluyorum, ediyorum. Bulaşıklı carttır curttur saat on bir oluyor. Sonra ben oturuyorum bilgisayarın başına, edit yapmaya başlıyorum. E, sizin on beş yirmi dakikalık izlediğiniz videoları ortalama üç dört saatte editliyorum.
Bunun bir de YouTube'a yüklemesi var, kapak fotoğrafı var, başlığı var, bilmem müzik seçimleri var. <coughs> Cartı var, curtu var yani. O yüzden de çok e, zamanımı alan bir iş. E, şunu söyleyeceğim. Şimdi yeniden dönmek istedim. Çünkü uzun bir ara verdim. Dediğim gibi rahatladım. Evle alakalı işlerimi hallettim. E, o, o gerçekten üzerimde çok büyük yüktü. Ondan kurtuldum. O yüzden de biraz böyle rahatlamışken dedim ki geçen gün Mert'e dedim ki ben YouTube'a dönsem mi acaba? Mert de dön istiyorsan hani dedi. Ee, ben kameramı falan bile satmayı düşünüyordum bir ara. Neyse ki satmadım tabii de. Benim telefonum nerede bu arada? Kocişkom geldi de. Telefonu da Allah'tan duydum yani, titreşimdeydi. Tatlı almış, Türk kahvesi almış. Ee, ay bu arada bakın kocam bana yeni telefon aldı. Ee, doğum günü bizim biliyorsunuz ki Eylül ayı hem Mert'in doğum günü hem benim doğum günüm hem evlilik yıl dönümümüz. Kocam da bunların hepsini birleştirip bana bir telefon almış. Aslında iPhone on üç kullanıyordum. O da daha bir senelikti ama e, teşekkür ederim, yükseltti modelini. Şimdi e, ne diyecektim, ne anlatıyordum. Her neyse arkadaşlar, bakalım YouTube'a döndüm şu anlık. Ne kadar burada kalırım bilinmez. Şu anlık buralardayım. Umarım sizler de benim kadar sevinmişsinizdir. Bakalım ben şimdi poğaça oldu sanırım. Onu fırından çıkarayım. Hemen ikinci tepsiyi atayım. E, ondan sonra görüşürüz. Şimdi de babam arıyor. Efendim canım. Kız poğaçayı iki dakika daha almasam yanacakmış resmen. Neyse, çok güzel görünüyor. Bayağıdır poğaça <laughs> yapmıyordum. O yüzden mutluyum şu anda. Neyse biraz soğusun da üstünü örteyim güzelce. E, hemen ikinci tepsiyi fırına süreyim oğluşum uyurken. Tamamdır. Günaydın. <laughs> Günaydın. Annesinin balığıdır. Hmm. Bakın hep buraları da temizledim arkadaşlar. Buralarda şu anda çok iyi. Burada gözlüklerim var. Konudan konuya atlayışım. Burada saatlerim var. Burası boş. Çok dağınık duruyordu burası önceden. Günaydın. Saça başa bak. Bu arada biz Yaman Ali'nin saçlarını kestirdik. Siz tabii ki oraları Instagram'dan takip edenler gördü de. Çok uzamıştı. Arkası şuraya kadar <laughs> geliyordu. Kıvırcıktı bir de. Biraz zor karar verdim ama. Efendim annem. Ha?
Bu. Bu. O dudakları var ya yerim. Saçın başın dağılmış. <laughs> Yaman Ali, seni özlediler mi acaba teyzeler? Özlemiş midir seni? Ha? Bir öpücük atmak ister misin? <laughs> Oğlum burnu da tıkalı. Hı, hadi tamam, sen biraz ayıl, ben de üstümü değiştireyim. Tamam mı? Olur mu? Ben sana poğaça yaptım. Sen bıdı bıdı yapma. Sen bıdı bıdı yapma lan. Ben de uzanmıştım da. Şimdi şöyle bir toplayayım. Ne oldu? Sen ne yaptın? Gözüne mi geldi? Ne oldu? Arkadaşlar dedim ki bekle ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum dedim. Bu çocuk beşikten atlamayı öğrendi. Beşikten yatağa atlamış, bir baktım ki. Sen ne yapıyorsun? Ah, tamam daha girme oraya. Gel poğaça yaptık. Poğaçaya bakalım. Arabanı alacak mısın burada? Ne? Böyle mızmızız biraz bu aralar. Her şeye ağlama. Sinir krizleri. Anneciğim zaten beşiğini kırdın zıplamaktan. Kırıldı beşiğin, biliyorsun değil mi? Bir de yatak masrafı çıkardı bize. Evet. Sen çok masraflısın. Ama bir şey diyeceğim. Sen anneye günaydın öpücüğü vermedin. Aşkım. Çok seviyorum seni. Ama çok gıcık ediyorsun beni. O ayrı bir şey tabii ki. Evet. Oy burnu tıkalı, kurban olurum sana. Hadi gel, poğaçamız pişmiş mi bakalım, fırına koydum. Yatışa bakın ya. <laughs> Ya paşa torunu.
Baba.
Şimdi şipşak şurayı bir e, süpüreceğim. Sular da kesildi. Tuvaleti yıkacaktım. Vallahi Serpil ıslak mendiliyle sildi. Orada mıymış aşkım? Yaman Ali fişini buldu. Aferin çak. Aferin benim oğluma. Onu da mı süpürelim? Hı?
Evet, bilgisayarımı açtım arkadaşlar. Kahvemi koydum. Saat dokuz buçuk, Yaman Ali uyudu. Ve editin başına oturuyorum. İnşallah yarın e, yayında olur. Bugün yirmi beş Ekim. E, yani güncel bir vlog olacak. Bakalım. Umarım sevinirsiniz döndüğüme. E, yorumlarda görüşürüz. Biraz yorumlarda konuşalım. Özledim çünkü.